Merhaba arkadaşlar. Bugün e, inşallah bilgisayar hakkında bazı önemli bilgiler vermek istiyorum. Yani özellikle e, ses kısmı, batarya, şarj e, nereden görünüyor, internet olsun, e, bazı bilgiler vermek istiyoruz inşallah. Öncelikle e, biz bu sağ taraftan ses kısmına bir girelim. Ee, ses kısmına bastığımız zaman böyle bir e, ses şeyi çıkıyor. Eğer ki e, sesi kapatmak istediğimiz zaman buraya basıyoruz. Bak kırmızılaşıyor. Bu kırmızı olduğu zaman e, ses hepsi kesiliyor yani. Hiçbir ses gelmiyor. Açmak istediğimiz zaman da açıyoruz. Üstteki, üstteki işareti eğer ki aşağıya indirirsek ses kıs-, kısıyoruz böyle. Yukarı kaldırırsak sesi açmış oluyoruz. Birinci kuralımız bu. İkinciye gelince burada zaten eğer ki e, sistemin sesini açmak istiyorsak mesela e, sağa basıyoruz, sağa tıklıyoruz. Sağa tıkladıktan sonra sistemin sesini aç diyoruz. Burada şeyler var. İşte otomatik olarak e, sistemin sesini azaltıp kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz buradan. Birinci kısım bu. Buradan çıkıyoruz. Ee, şarj, yani bataryanın içinde ne kadar şarj olduğunu bize gösteren e, ikinci kısım da bu zaten. Üzerinde zaten fiş görünüyor. Evet, evet. Burada bastığımız zaman yüzde kaç olduğunu bize gösteriyor. Evet. Ondan sonra yan tarafa geldiğimiz zaman internetin işareti görünüyor. Buraya e, bastığımız zaman hangi e, internetlerin sizin yani sizin kaldığınız bölgede çektiğini burada gö- görünüyor hepsi. Sizin bağlı olduğunuz zaten mesela budur diyelim. En altta böyle hepsi sıralar size. Hangisine bağlamak istiyorsanız oraya bağlarsınız. Bir de ikincisi, şifresini değiştirmek istiyorsunuz ya da sorun gidermek istiyorsunuz. Buraya sorun gidere basıyorsunuz. Onu çözebiliyorsunuz. Ee, mesela yine şey yapalım. İnternete basıyoruz. Bu bağlantı kısmına sağ tıkladığımız zaman özellikler kısmı var. Oraya girdiğin zaman karşımıza böyle bir tablo çıkıyor. Buradan da şifresini değiştirebiliyoruz. Mesela ya da şifreyi öğrenmek istiyorsanız buradan da şifremizi öğrenebiliyoruz. Bu karakteri göster kısmından bastığımız zaman şifremiz buradan otomatik olarak görünüyor. Şifreni aldıktan sonra tekrar görünmez hale getiriyoruz ve oradan çıkabiliyoruz. Evet.
İkinci bir kısmım, e, size bunu göstermek istiyorum. Diyelim ki siz masaüstü uygulamalarınızı sağlamak istiyorsunuz. Çocuklar görmesinler diye ya da yani başka yani e, sağlamak istiyorsunuz. Ekran üzerine sağ tıklıyorsunuz. Görünüm kısmından e, masa, bak görünüm kısmından geliyorsunuz. Sonra sağdan en alt kısma geliyorsunuz. Burada masaüstü araçlarını göster. Bak. Ya da e, kapat dediğin zaman tekrar yapalım. Masaüstü ögelerini bak kapattık. Şu an hiçbir e, uygulama masa üstünde yoktur. Tekrar açmak istediğiniz zaman da tekrar görünüm kısmına giriyorsunuz. Masaüstü araçlarını göster hale getirdiğiniz zaman görünüyor. Bu çok güzel bir e, önemli bir bilgiydi. Lazım olabilir bu. İkincisi, diyelim ki e, masaüstü uygulamalarınız her biri bir yanda. Onları hizalamak istiyorsunuz. Hizalama kısmına giriyorsunuz. Hizalıyorsunuz. Hani benimki hizalamış zaten. Gerek yok. Ee, yine görünüm kısmında e, otomatik düzenleme var. Otomatik düzenleme bastığınız zaman otomatik olarak düzenleniyor. Ee, yine görünüm kısmında e, ha, mesela simgelerinizi büyük olsun, orta olsun, küçük olsun, ona göre siz onu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela biz burada büyük olmasını istiyoruz. Bakın hepsi büyük oldu. Hepsi büyük oldu. Orta boy yapmak istiyoruz. Yine sağ tıklıyoruz. Görünüm kısmından orta boya, orta kısmına basıyoruz. Orta boy oldu. Küçük yapmak istiyorsak görünüm kısmından küçük bölümüne girdiğin zaman böyle uygulamalar küçük oluyor. Ee, başka sıralama ölçüsü var. Mesela uygulamanın ismini falan değiştirebiliyorsunuz. Tarihlerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu yenileme şeyi zaten e, buna bastığınız zaman uygulamalar kendi yenileniyor yani ya. Bu da çok güzel bir e, şeydir. Bunu da bilgisayarı açtığınız zaman yenileme kısmına basın ilk önce. Ondan sonra başlayın bilgisayara, daha iyi olur. Şey var burada. E, başka ne var bakalım. Ha. Bu, bu kısımda yeni kısım bölümde klasör oluşturmak istiyorsanız klasöre basıp bak karşımıza bir klasör çıktı. Burada isim değiş, yani istediğin e, klasör ismi hangisini istiyorsanız o ismi girebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki bu klasöre ben e, resim klasörü yapacağım. Resim yazıyorum.
Enter. Enter'e basıyoruz. Bitti. Klasörünü açmak istediğiniz zaman iki defa tıklıyoruz. Klasörümüzü açıyor. İstediğiniz şeyi içine koyabiliyorsunuz. Buradan da çıkabiliyoruz. Ee, ikincisi yine e, yeni bölümden kısa yol oluşturabilirsiniz. Yani e, klasör olarak. İkincisi e, metin belgesi hazırlayabilirsiniz kendinize. Bakın zengin metin belgesi yazıyor burada. Bastığınız zaman karşınıza bir tane böyle sayfa çıkıyor. Uygulama çıkıyor. Burada istediğiniz e, artık o metin belgesinin ismi neyse yazıyorsunuz metninizi. Diyelim ki mesela açtık. Açtığımız zaman buraya ne yazıyoruz? Yazılarımızı kopyaladık. Ya da bir şey yazmak istiyoruz. Vay efendim işte bir şey yazdık diyelim. Ee, bunu büyütmek istiyorsun. Büyütmek istediğin zaman bak burada şey var. Ee, diyelim ki kaç olsun. Bakın yazı böyle gittikçe büyüt, büyütüyorsun, büyütebiliyorsunuz. Ondan sonra diyelim ki yazının şeklini değiştir. Bak öncelikle bakın ee, şey yapıyoruz. Yazıyı işaretliyoruz. Ondan sonra şeye gidiyoruz. Yani yazıyı istediğimiz şekle sokabiliyoruz. Bakın yazının şeklini değiştirmek istiyorsunuz mesela. Hangi mesela en çok kullanılan budur işte. Ee, Arial Siravark var. Bak böyle değişiyor. Yazının şekli değişiyor. Yazının şekli böyle yazının şekli değişiyor. İstediğiniz şekle böyle yazıyı getirebiliyorsunuz. Ondan sonra diyelim ki bu, bu zaten yazının büyüklük kısmını ayarlıyor. Bu da yazının e, büyük veya küçük büyütmesini, bu da büyütmesine yarıyor. Yandaki küçültmesine yarıyor. Aynıdır. Bunlar zaten e, sıralama, yani yazının e, satırlarını düzenliyor bunlar. Böyle ayarlardan tek tek bakarak, bak mesela burada kes dediğin zaman yazınız kesiliyor buradan. Kopyala dediğin zaman da mesela diyelim bir yazı burada var. Yazıyorsun. Başka kopyalayabiliyorsun oradan. Ya da e, yazıyı burla, yani bununla değil de diyelim ki bu yazıyı kesmek istiyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Kes yazıyorsunuz. Bitti. Bu kadar kesiyorsunuz. Yine başka bir dosyaya yani götürüp de yine sağ tıklıyorsunuz. Yapıştır söylediğin zaman Oluyor. Böyle e, inşallah başka bir videoda bunun e, ayrıntılı olarak her şeyini anlatmak istiyorum Allah'ın izniyle. Videolarımızın devamı gelecek. Biz şu an e, yeni başladığımız için e, YouTube kanalımıza e, inşallah abone sayılarımız arttıkça daha çok güzel bilgiler gelecektir. Kalitemizi de yani artırmak istiyoruz Allah'ın izniyle. Buradan bir çıkalım. Ama mesela çıktığımız zaman diyelim ki yazını kayıt yaptın. Çarpı işaretine bastım. Önüme böyle bir yazı çıktı. Eğer ki bu yazı kaydetmek istemiyorsan kaydetme yazar, basarsın. Kaydet yani kaydetmek istiyorsan kaydet kısmına bastığın zaman bu yazı otomatik olarak kaydediliyor. Ondan dolayı buna dikkat etmemiz lazım. İnşallah faydalı olmuştur. Buradan aynı çıkabiliriz. Yani bak buraya yaz, e, şey yapıyorum. Kaydediyorum. Bu yazı kaydoldu. Yine bakalım mı kaydolmuş mu? Girdik metin belgemize. Bakın yazımız burada duruyor. Diyelim ki yazıyı silmek istiyorum. Ee, ne yazayım buraya? Bu yazı kayıt olduğu için başka bir yazı yazalım. Ya herhangi bir yazı, bir şey yazalım. Yazdık bu yazıyı. Bu yazı kayıt yapmak istemiyorum. Çarpıya bastım. Bakın çarpıya bastım. Karşıma böyle bir şey çıktı. Kaydetme dedim ben. Kaydetmez. Yine girelim bakalım. Bak. Kaydetmedi. Eğer kaydet, kaydet dediğim zaman kayıt olurdu. Onun için bu bilgi de böyle. İnşallah devamı gelecektir Allah'ın izniyle. Selametle kalın kardeşlerim. Kanalımıza lütfen abone olun.